Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de varım burada.
Evet arkadaşlar, Kerem yine saçmalıyor. Kerem'le ben şu an Kerem'in telefondan oynuyorum. Kerem de benim tabletimden oynuyor.
Arkadaşlar bu salak öldü.
Öyle değişik bir şey yaptık. Ve çok güçlü adamlar çıktı.
Arkadaşlar bana efsaneviden ben bugün 5 tane karakter çıkarttım.
Arkadaşlar yalan söylüyor arkadaşlar. İnanmayın arkadaşlar.
Ya bak Yaman, doğruyu söyle bak.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bana efsaneviden.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar, şaka yapmıştım. Arkadaşlar şaka yaptım çünkü
Bu karakteri Kerem oyuna para yatırdı ve öyle aldı.
Hayır, hayır arkadaşlar bak. Tamam ya. Evet doğru söylüyorum. Şaka yaptım ben.
Lan şurada Tara var. Tara mı kim bu lan?
Arkadaşlar şaka yaptım ben. Aslında bu karakteri efsaneviden çıkarttım Willow'u. Bir de Dynamike'ı aldım. Bir de bunu aldım.
Arkadaşlar onun hepsini parayla aldı bu. Yalan söylüyor.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor. Bir
Şaka yaptım, şaka yaptım, ben şaka yaptım. Aha ultim doldu. Bitti oğlum 8 bit.
Adamların üstüne.
Gel lan buraya 8. Gel lan buraya Tara. Tara'ya ihanet. Ha, öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Oh. Lan. E Yaman ya gel ya, korkutuyorlar bizi.
Diyorum kaçıyor. Yok ya oğlum.
Lan oğlum kaçıyorlar ya, korkma. Ağlaklar. Orada aslında şey var.
Basıyorum.
Aldım.
Lan kablo düştü.
Kabloyu kırdım artık.
Lan oğlum.
Ya ben oynayamıyorum ki.
Heh. Kerem açıyorum.
Aç.
Çok kötü bir şey çıktı. Hissetmiştim. Yine çok kötü çıktı.
Ama ben Yaman onu. Ya biri vurmuyor ya abimler. Yaman ya korkma.
Ve çok kötü çıktı.
Ya ben biriktiriyorum. Ama neyse. Biri vurarsa şeyler neydi? Abdülkü abim. Ya işte onlar yapıyor ya.
Top atmışlar gördüm. Bizi buradan görmesinler. Diğer yatak odasına gidelim. Hemen içeriye kaparsınlar. Tamam mı? Olur mu? Kapa bunu. Şarj olsun bu. Olur mu?
Tamam bu şarj olsun.
<laughs>
Bizim baba.
Ya git.